Merhaba. İngiliz Polisi serimizin bu bölümünde İngiliz trafik kültürü ve trafik sistemi ile ilgili gözlemlerimi ve yaşadığım olaylardan bazılarını aktarmak istiyorum. Londra'da bir gün eşim ve çocuklarla giderken çocuklar önden scooter sürerek gittiler. Yaya geçidine daha gelir gelmez bütün trafik durdu haliyle. Yaya geçidinden geçerken ortada durdular, yolun ortasında birbirlerine çikolata alıp verdiler. Tabii bütün trafik kilitlendi. High Street, semtlerdeki ana cadde orası. Yoğun bir trafik var. Trafik kilitlendi ama kimseden korna yok. Herkes gülümseyerek, insanlar rahat. Çocuklara bakıyorlar, işaret ediyorlar. Çikolata değiştirdiler, sonra geçtiler karşıya. Şimdi bu örnekte de görüldüğü gibi İngiliz trafik sistemi ve kültürüyle ilgili söyleyebileceğimiz en önemli özellik geçiş üstünlüğü ya da öncelik her yerde ve her zaman daima yayanın. Öncelik daima yayada. Bu yüzden de İngiliz trafik sisteminde yaya geçitlerinin çok önemli bir yeri var. İngiliz halkı yaya geçidinden geçme kültürüne sahipler. %99'u karşıya yaya geçidinden geçiyor. Çünkü biliyor ki onun hakkı orası ve yaya geçidinden geçtiği zaman hem haklı oluyor hem de güvende oluyor. Normal yoldan geçen olmuyor mu? Oluyor ama nadiren de olsa böyle yayalar yola çıktığında da yine sürücüler anlayış gösterip yol veriyorlar. Sürücülerde, yayalardaki bu kültür yetkililer tarafından da sisteme oturtulmuş. Nedir? Orada trafik sistemi denilince akla belediye geliyor. Biraz sonra yine değineceğim. Trafik ve park etme, bu iki önemli görev polisin değil belediyenin görevi. Ve belediye genel olarak da devlet vatandaşının can güvenliği için, vatandaşının hayatının önemi için yaya geçitlerini, yayaların karşıya geçecekleri yerleri mutlaka hazırlamış. Gerek zebra crossing şeklinde hazırlamış, gerekse işaretlerle karşıya geçebilecekleri yerleri hazır etmiş. Dolayısıyla İngiliz trafiğinde yayalar karşıya geçecekleri zaman en fazla 50 metrede bir yaya geçidi mutlaka bulunuyor. Onlar yaya geçidine pedestrian crossing diye çok kullanmıyorlar. Genellikle zebra crossing diye söylüyorlar. İşte renklerini zebraya benzettikleri için. İkinci bir kültür, yayalardaki bu öncelik hakkını sadece yayalar bilmiyor. Sürücülerde de bu bilinç oturmuş durumda. Araç kullanan kişi önceliğin araçlarda değil de yayada olduğunu bilerek yaya geçidine yaklaştıkları zaman sürekli yayaları gözetliyorlar.
Yani İngiltere'de yayalar sürücüleri değil, sürücüler yayaları gözetmek zorunda. Gözetmeli demiyorum. Gözetmek zorunda. Yaya geçidine her an bir çocuk ya da başka bir kişinin çıkabileceğini düşünerek İngiliz sürücüler yaya ya da İngiltere'de araç kullanan herkes, çünkü sistem kendisine uyduruyor insanları, uymak zorundasınız. Yayaya yol vermek zorundasınız. Yaya geçidine yaklaşırken frene basıyorsunuz, her an bir yaya çıkabilir diye yavaşlıyorsunuz, çıkarsa da duruyorsunuz. Hatta bazı durumlarda o kadar hassas davranıyor ki İngilizler, daha yaya adımını yaya geçidine atmadan duruyorlar, işi garantiye alıyorlar. Şimdi bu kültür sürücülerde de oluşmuş. Dedim ya, buna uygun da devlet yine de, belediye yine de gerekli sistemi oturtmuş. Nedir bu sistem? Tamam, o sürücüler de İngiliz toplumunun üyesi ve İngiliz toplumunda yayanın önceliğini biliyorlar ama yine de kameralar koyarak yaya geçidinde yayaların güvenli bir şekilde geçmelerini de o sistemi de kontrol ediyorlar. Devlet dedim ya, üzerine düşen görevi fazlasıyla yerine getiriyor, halkın omuzundaki yükü alıyor. Yani çarşıya çıkan bir insanın karşıya nasıl geçerim endişesinde olmasın, sen rahatça geç diye kuralları oturtuyor. Çünkü İngiliz toplumunda yaşlısı, genci, her tür insan sokağa çıkıp hayatını yaşayabiliyor. Nasıl? Bireysellik konusunu daha sonraki bölümlerde işleyeceğim. Normal trafikte gerek yaya olarak gerekse sürücü olarak sadece orta yaşlı insanlar bulunmuyor. Hamile kadınlar, bebek arabalı kadınlar, engelli insanlar, yaşlı insanlar, yabancılar, her türlü insan var oradaki trafikte. Dolayısıyla hepsinin uyabileceği kurallar düzenleniyor ve bilmeyebilir, yaşlıdır, görmeyebilir diye kurallar ona göre ayarlanıyor. Dediğim gibi bireysellik kültüründen dolayı 70, 80, 90 yaşındaki insanlar dahi yaya olarak ya da araç kullanarak trafikte bulunabiliyorlar. Şu an ekranda gördüğünüz kişi İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'in eşi Prens Philip. 2019 yılında 97 yaşındayken araç kullanırken bir kazaya karıştı. Bu olay üzerine İngiltere'de ehliyetin kaç yaşından sonra alınması gerektiğinin kuralları tekrar konuşulmaya başlamıştı. Ben İngiltere'deyken ehliyette bir üst sınır yoktu. Yani 97 yaşındaki kişi de araç kullanabiliyordu. İşte bu gibi sebeplerden dolayı işte kuralı bilmeyen yaşlısı, hamile kadını, tekerlekli sandalyedeki insanları, bütün herkesi düşünerek devlet gerekli sorumluluğu ve tedbirleri alıyor, sistemi kuruyor. Yine yaya geçitlerinden vereyim bu örneği. Yaya geçitlerini çok görünür bir şekilde kılıyor. Bu zebra crossingleri özellikle yollarda boyalı bir şekilde, boyaları net görünecek şekilde, diğer kurallar da aynı şekilde, boyaları net görünecek şekilde yapıyor. Yetmiyor, birçok yerde özellikle yoğun bölgelerde Yaya geçitlerini daha görünür kılmak için köşelerine 4 tane direk dikiliyor. Bu direklerin üzerinde gündüz fark edilsin diye siyah renk, gece de fark edilsin diye beyaz ışıklar konuluyor. Yetmiyor, tepesine sarı karpuz lambalar konuluyor. Bunlar sadece gece değil, gündüz de yanıyor. Yani elektrik sarfiyatı olur gibi bir düşünce yok. Yeter ki vatandaşımın can güvenliği olsun düşüncesi var devlet yetkililerinde. Hani demiştim ya, her zaman yayaların önceliği ve devlet vatandaşının can güvenliğini düşünüyor diye. Sadece gece değil, gündüz de bu ışıklar yanıyor. Sadece yazın değil, kışın da bu sistem ona göre ayarlanmış. Nasıl? İngiltere bir ada ülkesi olduğu için yılın büyük bölümünde yağmur, sis ve kapalı bir hava oluyor. Bu havada dahi insanlar yaya geçitlerini çok rahat görsün diye bu sarı lambalar ve beyaz lambalar çok büyük işe yarıyor. İngiliz trafiği ile ilgili bir diğer söylemek istediğim husus, trafiğin soldan aktığı. Araçlar soldan gidiyor. Direksiyonlar araçların sağında. Diğer ülkelerden gelenler burada biraz bocalama yaşıyor. Ya da İngiliz araçları başka ülkelerde bazı bocalamalar yaşayabiliyor. Ben Türkiye'ye bir gelişimde İngiltere'deki arabamla gelmiştim. Direksiyon sağ tarafta, oğlum sol tarafta oturuyor. Feribotla Çanakkale'den geçtiğimizde feribottan inerken insanlar gördü, çocuklar gördü daha doğrusu. Aa, arabayı çocuk kullanıyor diye birisi tepki verdi. Öbürü de hem de direksiyonsuz kullanıyor diye bir tepki vermişlerdi. Şimdi İngiltere'ye gelen turistler bu tersten akan trafikte sıkıntı yaşamasın diye onlar için de bir sistem kurulmuş durumda. Öncelikle AVM otoparklarında olduğu gibi havaalanı otoparklarında da yaya yolları ve yaya geçitleri yapılmış durumda. Ve bunlar sıkı bir şekilde kontrol ediliyor. Yani birisi gelip o yaya yoluna ya da o yaya geçidine aracını park edemiyor. Turist geldi, havaalanından çıktı, şehir merkezine geldiğinde de karşıdan karşıya geçerken bir sıkıntı yaşamasın diye, trafiğin akış yönüne alışsın diye karşıya geçeceği yerlerde yere look right ya da look left, sağa bak, sola bak diye ikazlar bulunuyor. Bu kurallar, özellikle yaya geçidi ve yayaların önceliği kuralları sadece Londra ya da büyük şehirlerde değil, ülkenin her tarafında, kasabalarda dahi uygulanıyor. Yaya geçidi, kırmızı ışık, araç park yerleri.
Kaldırımda kitap okuyarak ilerleyen ve yaya geçidinden kitap okuyarak geçen yayalar olduğunu söylemiştim. Karşıya geçiş ve sürücülerle ilgili kısmını anlattık. Peki başka nerede bu güvenlikler var? Hani yaya her zaman ve her yerde öncelikli demiştik, kaldırımlarda. Orada kaldırımlar, yollar olduğu gibi kaldırımlar da belediyeye ait. Tamamen açık, kullanışlı bir durumda. Kimseye değil, belediyeye ait, kendi dükkanımın önü diye oraya eşya dizmek gibi, kaldırımı kapatmak gibi, yaya geçidine engel olmak gibi bir sıkıntı olmuyor. Ve kaldırımlar da yaklaşık 10 santim yüksekliğinde olduğu halde hiçbir şekilde araç parkına müsaade edilmiyor. İngiliz kültürü de bunu müsaade etmiyor. Kimse gidip kaldırıma park etmiyor. Yetkililer de işte hemen her sokakta bulunan trafik warden, trafik görevlileri vasıtasıyla da bunları sıkı denetliyor ve hemen cezasını kesiyor. Olmadı araçlar kesinlikle kaldırılıyor. Kaldırımlar sadece normal, sağlıklı ve genç yayalar için değil, demin de dediğim gibi işte tekerlekli sandalye ya da bebek arabasını kullanan insanlar için de geniş, açık ve düzenli bir şekilde, önüne ani bir engel çıkmayacak şekilde tasarlanmış durumda. Yaya kaldırımlarının köşeleri bu tür araçların rahatça inip çıkabileceği şekilde dizayn edilmiş. Trafiğin genelinde, taksilerde, belediye otobüslerinde de sadece sağlıklı insanlar değil, tekerlekli sandalye kullanan ya da bebek arabasıyla seyahat eden insanların da rahatça inip binebilecekleri şekilde tasarlanmış araçlar var. Kaldırımda bir çalışma yapılacağı zaman tabii ki tedbir alınıyor. Yayanın can güvenliğine bir tehlike gelmesin diye. Eğer o çalışma kaldırımın tamamını kapsayacaksa yol üzerine yayalar için geçiş yolu yapılıyor. Hatta oradan normal yayalar değil, işte bisiklet, scooter ya da tekerlekli sandalye, bebek arabası gibi araçlarla geçmek zorunda kalan insanlar için de rampalar konularak orada yayanın güvenliği sağlanıyor. Bu yaya yoluna rağmen yine de o sokaktan, o caddeden, o yoldan yayaların geçmesi trafik açısından sıkıntı oluşturacaksa trafiği kesiyorlar. Araç gitsin başka yerden dolaşsın, yeter ki yaya rahat etsin. Öncelik daima yayada. Bununla birlikte İngiliz trafik kültüründe gerek halkın gerekse yetkililerin toplumun iyiliğini düşündüğünü görüyorsunuz. Yani yapılan uygulamalar, konulan kurallar halkı tuzağa düşürmek ya da halka ceza kesmek gibi amaçla değil de halkın işini kolaylaştırmak, halkın can güvenliğini sağlamak için yapılıyor. Örnekleri radarla ilgili kısa bir örnek vereyim. Daha uzunlu, daha detaylısını trafik bölümüne incelerken anlatacağım. Orada radarlar insanların can güvenliğini sağlama amacıyla kullanılıyor ve %99'u sabit radar. 4 yıllık İngiltere'de bir defa seyyar radar gördüm. Hepsi sabit radar. İnsanlar tehlikeli bir yere yaklaşacakları zaman Radarlar konulmuş, yerleştirilmiş. Herkes radarların yerini biliyor. Navigasyonlarda radarların yerini belirli ve belediyeler de o radarlara yaklaşmadan önce en az 2 defa radar var tabelasını koyuyorlar ve bu tabelalar da öyle yolun kenarına usuleten konulmuş yasak saman cinsten tabelalar değil, insanların görebileceği büyüklükte tabelalar. En az 2 defa yetkililer sürücüyü uyarıyor. Yavaşla, radar var ileride. Çünkü radarlar ya şehirler arası yollardan şehre girilecek bir kavşağın olduğu yerde ya da şehir içerisinde okul gibi insanların yoğun olduğu bir yere yaklaşırken konuluyor. Lüzumsuz bir yere radar konulmuyor. İki defa o ikazdan sonra sürücü ilerlerken radarı da uzaktan açıkça görebiliyor. Radar geçtikten sonra siz onu görüp onu geçtikten sonra çekmeye başlıyor. Devlet orada da vatandaşına bir kere daha diyor, bak radar burada görüyorsun, onu geçtikten sonra çekmeye başlıyor ve nerede çekmeye başladı, nerede radarın çekmesinin bittiğini gösteren çizgiler de yolda bulunuyor. İnsanlar bunu bilerek radarda yavaşlıyorlar. Zaten o riskli bölgeyi de geçmiş olunuyor o anda. Sonra hızlanıyor, hızlansın çünkü o riskli bölge geçilmiş oluyor artık. İngiliz trafik sisteminde yaya güvenliği ile ilgili bir konu da kaldırımlara yakın olarak yapılan inşaatlar. Bir yerde inşaat yapıyorum diye kumunu kaldırıma, betonunu, çeliğini, demirini yola serip yayaya, trafiğe engel olmaya asla müsaade edilmiyor. Özellikle yayalar için inşaat firmalarının çok aşırı önlemler alması sağlanıyor. Mutlaka kaldırımda yayayı tehlikelerden koruyacak sağlam ve sıkı tedbirler alması sağlanıyor. Nedir? Yaya yolları yapılıyor. Bu yaya yollarının da böyle derme çatma bir şey değil, estetik olması isteniyor inşaat firmalarından. Ve yine sadece normal sağlıklı yayalar için değil, tekerlekli sandalyeler gibi insanların da geçebileceği kadar geniş olması gerekiyor. Bunların temiz tutulması da inşaat firmasının sorumluluğunda ve belediye tarafından çok sıkı denetleniyor. Bunların ışıklandırması hem gündüz hem gece yapılması zorunlu oluyor. İngiliz trafik sistemi ile ilgili söyleyeceğimiz bir diğer husus da bütün kurallar yollarda çizgiler ya da işaretler olarak yazılmış durumda. İlaveten kaldırımda da özellikle parkla ilgili bütün kurallar kaldırımlardaki tabelalarda yazılı durumda. Bu sistem hiçbir şeyi bilmeyen bir insanın trafikte çok rahat hareket edebileceği ve çok rahat park edebileceği şekilde tasarlanmış. Bütün bilgiler orada insanlara veriliyor.
İngiliz trafiğinde dikkat çeken bir husus kornanın olmaması. Korna orada en ağır hakaret anlamına geliyor. Peki insanlar nasıl ikaz ediyor bir başkasını? Selektör ve dörtlülerin iki tane anlamı var. Şimdi selektör yapmanın iki anlamı var. Birincisi yayaya ve araçlara yol vermek. Yol verdiğiniz yaya da geçerken gülümseyerek bu işareti yapıp teşekkür ediyor. Yol verdiğiniz araç da geçtikten sonra dörtlülerini yakıp, dörtlü flaşörleri yakıp size teşekkür ediyor. İşte selektörün ve dörtlülerin ilk anlamı bu. İkinci anlamı da işte bir yayaya, bir araca, yayaya kızamazsınız da bir araca kızdınız. Biraz uzunca bir selektör yapıyorsunuz. Birkaç saniyelik. O sürücü de bunu anlıyor. Tekrar flaşöre dörtlülere basıp özür diliyor. İşte dörtlülerin ikinci anlamı da bu. Birincisi teşekkür, ikincisi özür dilemek. Buna rağmen yine de kızdıysanız, yani en fazla yaptığınız bir defa dıt kornaya basmak. 12 milyon civarında, 10-12 milyon civarında nüfus olan Londra'da turistlerle bu 15 milyonu aştığı dönemlerde akşama kadar bazen bir defa bazen hiç korna sesi duymuyorsunuz Londra trafiğinde. Ha, kornaya basılınca ne oluyor? Önümüzde oldu bir iki defa. Bir sürücü diğerine kornaya bastığı zaman 50 metre ileride zaten ışık ya da yaya geçidi var, mecburen yan yana duruyorlar. 4 yıllık tecrübemde %99'unda korna basan ya da selektör yapan kişiler ışığa vardığı zaman direkt önlerine bakıyorlar. Yani birbirine ikaz eden, tartışan bir ya da iki kişi görmüşümdür. O da sadece sözlü bir iki saniyelik bir tartışma ve devam ediyorlar. Yani korna çalayım, ineyim kavga edeyim, levyeyi alıp üzerine yürüyeyim. Böyle şeyler o trafik toplumunda, İngiliz toplumu trafiğinde böyle şeyler yaşanmıyor. İnsanlar rahat bir şekilde trafiğini sürdürüyor. Bu bölümün de sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.